Neredeyim? Ankara Ankamall Armağan Oyuncak'tayım. Arkadaşlar hep Toy Shop, Toy Shop dedik ama Ankara Ankamall Toy Shop'ta da çok enteresan oyuncaklar var. Beni gururlandıran bazı şeyler de oldu. Bakalım ne oldu. İşte hep dediğim, keşke bizim karakterlerimizin de oyuncakları olsaydı. Karakterlerin oyuncakları. Zaten geçen sene çıkmıştı bunlar. Bunu yaptıran ekibi de hatırlıyorum. Diriliş Ertuğrul'un oyuncakları. İşte Bamsı Alp, Ertuğrul Gazi. Onların oyuncakları çıkmış ve fiyatı 119 TL. Gerçekten Turgut Alp'in de oyuncağı var burada. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Ben bayıldım. Bundan demek ki almak lazım. Başka hangi oyuncaklar varmış Armağan Oyuncak'ta? Yine He-Man'ler var. Yani sadece Toy Shop'ta değil, Armağan Oyuncağı da gelmiş. Bu Batman filminden de oyuncaklar gelmiş. Yine eski, daha önce bu seriler vardı. Böyle oyuncaklar da var. Bir de enteresan, daha film gelmeden Thor Love and Thunder'ın Titan serisi oyuncakları çıkmış. Tabi bu koleksiyonerleri çok ilgilendiren oyuncaklar değil. Koleksiyonerler genelde Marvel Legends falan topluyor. Ama gene de bunlar da çıkmış. Bunların da gösterelim. Şurada benim çok sevdiğim askerler var arkadaşlar. Bunlar kaba tabirle çakmayı askerlerin çakmaları. Ben böyle askerleri biliyorsunuz bayılıyorum. Ama benim en sevdiğim şey de bunların kellelerini değiştirmek. Tam böyle kendi istediğim askerleri yapmak. Fakat bunları da gene de size göstereyim. Eğer Ankara'da oturuyorsanız Ankamall'ü zaten biliyorsunuzdur. Eğer Ankara'da oturmuyorsanız günün birinde işiniz Ankara'ya düşerse Ankamall'deki oyuncakçıları gezmenizi tavsiye ederim. Armağan Oyuncak'ta hakikaten güzel şeyler var. Mesela Transformers'lar bile. Optimus Prime küçük ama güzel. Dönüşüyor mu dönüşmüyor mu o kadar bilmiyorum. Çünkü Transformers'larla çok ilgim yok. Yani o figürün dönüşüp dönüşmediğini bilmiyorum. Başka bakalım bizi ilgilendiren figürler var mı? Oyuncaklar var mı? Şu seriler de çok güzel. Şu serilere bayılıyorum zaten. 3.75 askerle beraber. İşte dinozor figürleri, yanında asker, adam. Harika şeyler arkadaşlar. Oyuncakları seviyorsanız benim gibi. Burada başka var mı? Burada Ben 10'ler var. Tabii biz bunlara çok uzağız. Burada Batman'ler var. Bunlar çok bize hitap eden şeyler değil. Sonuçta biz sergilemeyi sevdiğimiz için onlar biraz daha çocuklar için. Neyse, ben izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kanala abone olur, videoları izler, beğenir, paylaşırsanız mutlu olurum.